Merhaba, başlamadan önce henüz yirmi dört adımda bitirme setini almadıysan sınav yayın nokta com'u ziyaret edebilirsin. Eğer setle ilgili detaylı bilgi almak istiyorsan sağ köşedeki veya açıklamadaki linke tıklayabilirsin. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu sete başlamadan önce başlangıç denemesini çözerek seviyeni görmelisin. Öğrenme sürecini takip edebilmen için setin sonunda yer alan bitiş denemesini çözmeyi unutma. Başlangıç denemesinin video çözümlerine sağ üstte veya açıklamada yer alan linkten ulaşabilirsin. Şimdi seni hocamızla baş başa bırakıyorum.
Sevgili gençler merhabalar. Sınav Yayınları'nın yirmi dört adımda Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük kitabımızın yirmi üçüncü adımında birlikteyiz. Evet, bu adımda ikinci dönemin ikinci yazılısına hazırlık yapacağız. Özellikle liselere geçişte okul notlarını önemsiyoruz. Ders notlarınıza yardımcı olmak ve derslerinizdeki notları yükseltmek amacıyla bu adımı sizlerle birlikte ne yapacağız? Çözeceğiz. Unutmayın ki okul sınavlarına hazırlık aynı zamanda L G S'ye hazırlık demektir. Hadi bakalım şimdi etkinliklerimize başlayalım. Evet, yazılıya hazırlıkta ilk bakın etkinliğimiz aşağıdaki boşlukları verilen kelimelerden uygun olanlar ile doldurmak olacak. Birinci cümlemizi okuyalım. Atatürk'ün nokta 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 ilkesi kimseye ayrıcalık tanımaz diyor. Evet, Atatürk'ün ayrıcalıkları reddeden ve eşitliği ilke alan önemli bakın ilkesi nedir? Evet, halkçılık ilkesidir. O halde birinci boşluğumuzu halkçılık ilkesiyle dolduralım ve halkçılığı ne yapalım? Buradan işaretleyelim. Geldik ikinci sorumuz. Türkiye boğazlar üzerinde tam olarak egemenliğini nokta nokta anlaşmasıyla sağlamıştır. Evet, Türkiye'nin boğazlar üzerindeki egemenliğini tam olarak sağladığı antlaşma bin dokuz yüz otuz altı yılında imzaladığı Montreux Boğazlar Sözleşmesi olacaktır. Evet, Montreux'u de ne yaptık? Buradan işaretledik. Geldik üçe. İngiltere ile beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda imzalanan nokta nokta anlaşması ile Musul'u Irak'a bırakılmıştır. Evet, Musul'u Irak'a bıraktığımız ve Misak-ı Milli'den üçüncü kez taviz verdiğimiz antlaşma Ankara Antlaşması olacaktır. Hemen Ankara'yı da buradan işaretleyip ne yapalım? Çizelim. Geldik dört. Atatürk Türkiye İş Bankası'ndaki hisselerinin gelirinden Türk Dil ve Türk Tarih Kurumu'na pay bırakmıştır. Evet, burada verilen bakın kavramlarda Türk Tarih Kurumu var. Hemen bunu ne yaptık? Sildik ve buraya Türk Tarih Kurumu'na şeklinde ne yaptık? Vurgumuzu yazmış olduk. Evet. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı yürütülmesi nokta nokta ilkesinin gereğidir. Din ile devlet işlerinin birbirinden ayrılması Atatürk'ün laiklik ilkesinin bir gereğidir. O halde beşinci boşluğumuza da laiklik ilkesini yazıyoruz. Geldik altıya. Bir ülkenin siyasi, askeri, ekonomik ve sosyokültürel gücünün tamamı, evet, milli gücü oluşturmaktadır. O halde altıncı boşluğumuza da milli gücü ifadesini yazıyoruz ve buradaki ifademizi de ne yapıyoruz? Siliyoruz. Geldik yedi. Nokta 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 ile Türk kadınları istedikleri alanda çalışma imkanını elde ettiler. Tarihler on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı. Hatırlayacaksınız. Kadınlara hukuki, ekonomik ve sosyal alanlarda çok önemli haklar tanıyan ve Türk kadınını Türk erkeğiyle eşit hale getiren Türk Medeni Kanunu ile kadınlar artık istedikleri meslekte çalışabileceklerdi. Medeni Kanunu'nda ne yaptık? İşaretledik. Geldik sekizinci boşluğumuz. Bir ülkenin hava, kara ve deniz kuvvetleri o ülkenin ne ile ilgilidir? Tabii ki de askeri gücü ile ilgilidir. Evet, sekizinci boşluğumuzu da askeri gücü ifadesiyle ne yaptık? Doldurduk. Bunu da hemen çizdik ve geldik dokuz. Bir ülkenin nüfusu ve eğitim durumu o ülkenin sosyo, evet, sosyo kültürel gücü ile ilişkilidir. Evet, dokuzuncu boşluğumuzu doldurduğumuz sosyokültürel gücü de ne yapıyoruz? Buradan siliyoruz. Geldik on. Atatürk milliyetçiliğinde nokta nokta anlayışı yoktur. Evet, Atatürk ilkelerinde ve Atatürkçü düşünce sisteminde ırkçılık anlayışı bulunmamaktadır. O halde Atatürk'ün milliyetçiliğinde ırkçılık anlayışı yoktur yazarak ne yapıyoruz? Bu etkinliğimizi tamamlıyoruz. Geldik B etkinliğimize. Aşağıda verilen bilgilerin ait olduğu Atatürk ilkesini kutucuk içerisine yazalım diyor ve bize bakın üç tane ne yapmış?
bilgi vermiş. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Evet, egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir demek Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi demektir. Birinci boşluğumuzu doldurduk. Geldik ikiye. Bireylerin hiçbirine ayrıcalık tanınamaz demek eşitlik demektir. Eşitlik de Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Geldik üçüncü boşluğumuz. Devlet ekonomiye destek vermeli ve özel teşebbüsü desteklemelidir. Atatürk'ün ekonomiye ait olan ilkesi devletçilikti. Devletçilik, devletin ekonomide rol alması anlamına gelmekteydi. Evet, böylece B etkinliğimizi de tamamlamış olduk ve geliyoruz C'ye. Atatürk dönemi Türk dış politikasının esaslarıyla ilgili aşağıda verilen eşleştirmeleri yapınız diyor. Bakın birden beşe kadar ne yapmış? Cümleler vermiş. Karşı tarafta da A'dan E'ye kadar Atatürk'ün Türk dış politikası esaslarını ne yapmış? Belirtmiş. Evet, biri okuyalım. Zorunlu olmadıkça savaş yapılmaması ne ile ilgilidir? Barışçı olmayla ilgilidir. O halde birinci bakın cümlemizin yanına E harfini ne yapacağız? Getireceğiz. Barışçıl olma dediği için. Evet, geldik iki. Hayali olması mümkün olmayan işler peşinde gidilmemesi demek. Evet, gerçekçi olmak demektir. Türk dış politikasının en önemli esaslarından biridir gerçekçilik. O halde ikiye de D harfini yazıyoruz. Geldik üç. Hiçbir devletin yönlendirmesiyle dış politika yapılmaması demiş. Evet, burada bağımlı olmamaktan bahsediyor. Yani bağımsız olmak. Hemen bakın onu da şurada görüyoruz. Evet, üçe de ne yaptık? Hemen karşısındaki C harfini taşıdık. dört. Devletler arasındaki sorunların uluslararası kurallara göre çözülmesi demek, uluslararası hukuka bağlı olmak demektir. O halde buraya da ne yapıyoruz? dördü getireceğiz ve dörde de B'yi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Evet, son olarak kendi vatandaşlarının görüşlerini dikkate alması ve ona göre politika belirlemesi demek, milli güce dayanma demektir. Evet, o da bakın A'da yer alıyor.
beşin karşısına da ne yaptık? Milli güce dayanma ifadesinin olduğu A harfini yazdık. Evet sevgili gençler, geliyoruz D etkinliğine. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor ve birinci sorumuza geçiyoruz. Atatürkçülük ne demektir? Yazınız demiş. Evet, Atatürkçülüğün tanımını ne yapalım? Birlikte sizlerle yazalım. Evet, Türk milletinin, evet, Türk milletinin bugün ve gelecekte, evet, bugün ve gelecekte tam bağımsızlığına, evet, tam bağımsızlığına, evet, virgül, huzur ve refahına, aklın ve bilimin rehberliğinde, evet, aklın ve bilimin rehberliğinde Türk kültürünün, evet, Türk kültürünün çağdaş uygarlıklar, evet, çağdaş uygarlıklar düzeyine çıkarılması amacıyla, evet, çıkarılması amacıyla esasları Atatürk tarafından, evet, esasları Atatürk tarafından belirlenen gerçekçi fikirlere, evet, gerçekçi fikirlere Atatürkçülük, evet, Atatürkçülük denir diyoruz ve Atatürkçülüğün tanımını bu şekilde belirtiyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuz. Milli güç unsurlarını yazınız demiş sorumuz. Evet, hemen yazalım. Bunlardan ilki bir, siyasi güç. Evet, iki, askeri güç. Evet, üç, Sosyo kültürel güç. Evet, geldik. Dört. Ekonomik güç. Evet. Milli gücün unsurlarını dört başlıkta ayırdık. Siyasi güç, askeri güç, sosyokültürel güç ve ekonomik güç olmak üzere. Evet, geldik üçüncü sorumuzu cevaplamaya. Bakalım ne diyor? Atatürk ilkelerinin ortak özelliklerini yazınız diyor sorumuz. Evet, bu ilkelerin birinci ortak özelliği kaynağı, evet, Türk milletidir. Evet, kaynağı Türk milletidir. Evet, geldik ikinci özelliğe. Atatürk ilkeleri taklitçi değildir. Evet, geldik üç. Atatürk ilkeleri laik düşünceye, evet, laik düşünceye ve hukuka dayanır. Evet, geldik dört. Evrensel ve evet, evrensel ve barışçıdır. Evet, geldik beş. Türk milletinin, evet, Türk milletinin ihtiyaçlarından, evet, ihtiyaçlarından doğmuştur. Ve geldik altı. Akılcı ve bilimseldir. Ve son olarak yedi. Birbirini, evet, birbirini tamamlayıcı, evet, birbirini tamamlayıcı özelliğe sahiptir. Evet, böylece ne yaptık? Atatürk ilkelerinin ortak yönlerini de yazmış olduk.
Evet, geliyoruz E etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanlarının sonuna D, yanlış olanlarının sonuna Y harfini yazınız diyor. Evet, bakalım birinci sorumuz. Türkiye mihver devletlere karşı savaş ilan etmiştir. Evet, doğru bir cümledir. Hatırlarsanız yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Türkiye mihver devletlerden Almanya ve Japonya'ya savaş ne yaptı? İlan etti. Lütfen burada şunu dikkat edelim. Türkiye İtalya'ya savaş ilan etmiyor. Çünkü İtalya daha önceden savaştan çekilmişti. Evet, gelelim iki. İngiltere müttefik devletlerden biridir. Çok doğru. Müttefik devletler kimlerdi? İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve S S C B'den oluşuyordu. O halde İngiltere müttefik devletlerdendir cümlesi doğrudur. Geldik üçe. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de ilan edilen seferberlik yüzünden tarım ve sanayi sektöründe iş gücü azalmıştır. Evet, kesinlikle doğrudur. Çünkü, çünkü bu seferberlik erkeklerin, evet erkeklerin silah altına alınmasına yol açmıştır. Bu da ne olacak? İş gücünün azalmasına sebebiyet verecek. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Yanlış. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan teşkilatın adı neydi? Birleşmiş Milletler olacaktı. O halde dördüncü cümlemizin yanına Y harfini yazıyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya A B D'ye nükleer bomba atmıştır. Evet, yanlış bir cümle. Evet, nitekim İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya A B D'ye değil, A B D Japonya'ya iki atom bombası atmıştır. Bunlardan biri Hiroşima'ya, diğeri de Nagasaki'ye olacaktır. Evet, Türkiye'de bin dokuz yüz kırk iki yılında varlık vergisi çıkartılmıştır. Doğrudur. Evet, söz konusu vergi Şükrü Saraçoğlu hükümeti tarafından İkinci Dünya Savaşı yıllarında çıkarılacaktır. Kırım'da toplanan Yalta Konferansı'na Türkiye'de katılmıştır. Yanlış. Bu konferansa müttefik devletlerden S S C B, A B D ve İngiltere katılmıştır. Türkiye bu konferansta yoktur. Y harfini yazdık. İkinci Dünya Savaşı'nı müttefik devletler kazanmıştır. Evet, doğru. Savaş mihver devletlerin yenilgisiyle sonuçlanmıştır.
Türkiye İkinci Dünya Savaşı sırasında sanayi programları yerine savunmaya kaynak ayırmıştır. Evet, doğru bir ifade. Nitekim Atatürk döneminde hazırlanan ikinci sanayi planı uygulanamamış, bunun yerine iktisadi savunma planı hayata geçirilmiştir. Evet, geliyoruz F etkinliğimize. Bakalım ne diyor F'de? İkinci Dünya Savaşı'nda oluşan grupları aşağıdaki kavram haritasına yazınız diyor. Evet, birinci bakın boşlukta devletler demiş. Buraya ne yapalım? Mihver devletler diyelim. Evet, mihver devletleri de bir hatırlayalım. Mihver devletler Almanya, İtalya ve Japonya'dan oluşmakta idi. Evet, geçiyoruz diğer tarafa. İkinci kısmın boşluğuna da müttefik devletler yazalım. Evet, müttefik devletlerin başında İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, yani kısacası S S C B yer almakta. Evet, geldik G etkinliğine. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye etkilerinden beş tanesini yazınız diyor. Evet, bunlardan birincisi. Yıl bin dokuz yüz kırk bir. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'deki etkilerinden ilki Milli Korunma Kanunu. Evet, Milli Korunma Kanunu ne oldu? Çıkarıldı. Geliyoruz iki. Evet, ikinci önemli etki özellikle büyük şehirlerde, bilhassa üç büyük şehirde karne, evet karne uygulamasına, evet karne uygulamasına geçildi. Temel tüketim maddeleri, başta ekmek ve şeker gibi tüketim maddeleri halka karne ile dağıtılmaya başlandı. Geliyoruz üç, bin dokuz yüz kırk iki yılında varlık vergisi, varlık vergisi kanunu çıkarıldı. Fakat bu kanun çok fazla tepkiye yol açınca kırk dörtte bu kanundan vazgeçildi. Evet, geliyoruz dört. Fiyat artışlarını engellemek için ekonomide narh koyma, narh koyma uygulaması, evet uygulaması benimsendi.
Yani her ürünün her yerde standart bir fiyatla satılması uygulamasına geçildi. Evet, son olarak seferberlik, evet seferberlik ilan edildi. Evet, bu durum tarım ve sanayi sektöründe, evet, tarım ve sanayi sektöründe iş gücünün azalmasına sebebiyet verdi. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye etkilerinden beş tanesini ne yaptık? Sizlerle yazdık. Evet sevgili gençler, böylece ikinci dönemin ikinci yazılıya hazırlık etkinliğini de tamamlamış bulunmaktayız. yirmi üçüncü adımımızın sonuna geldik. Bir sonraki adımda tekrar görüşmek üzere.
Bu adımın konu bölümünün sonuna geldik. Şimdi çalışma defterinde bu adıma karşılık gelen soru bankasındaki konu testlerini çöz ve takıldığın soruların çözümlerine sınav video çözüm uygulamasından bak. Uygulamayı henüz indirmediysen açıklama kısmındaki linkten hemen ulaşabilirsin. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.